Şimdi bu ne? Boş cam bardak. Kaç para? yetmiş T L. Başlıyoruz. Şimdi ne oldu? Buzlu bardak. Şimdi kaç para? seksen T L. Bitti mi? Bitmedi. Bu ne? Hala bilmiyorsun değil mi? yüz T L. Espresso. Bilmeme parası. yüz yirmi beş T L. Bitti mi? Bitmedi. Ne güzel kokuyor. Koku parası. yüz elli T L. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ne oldu? Buzlu espresso. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi. Bu ne? Soğuk su. Bundan bilemedim. Ne güzel kokuyor biliyor musun? Bunu da bilmiyorsun. iki yüz T L. Bitti mi? Bitmedi. Olmazsa olmaz koyunumuz. Olmazsa olmaz çiçeğimiz. Olmazsa olmaz içi dolu minik kovamız. Olmazsa olmaz suyumuz. Olmazsa olmaz kahve yanı su bardağımız. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi kaç para? iki yüz elli T L. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ne oldu? Fark etmedin değil mi? Bulamadın değil mi? Sizin için tişörtümü değiştirdim. Kombin değişikliği. üç yüz T L. Bitti mi? Bitmedi. Pipet parası dört yüz T L. Şimdi ne oldu? Ice Americano beş yüz T L. Bu ne? Hava parası altı yüz T L. Bak şimdi.
أنا لحبيبي وحبيبي إلي.
Bu neydi? Müzik parası yedi yüz elli T L. Artı dinleme vergisi sekiz yüz T L. Bitti mi? Bitmedi. Şaka şaka. Tüm soğuk kahveler Balkan Kafe'de sadece yüz T L. Herkesi bekleriz. Afiyet olsun.